Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi Güneydoğu Anadolu'nun beşeri ve ekonomik özelliklerine geçtik. Hemen Güneydoğu Anadolu'da tarımla başlayalım. Şimdi Güneydoğu Anadolu'da tarım denilince hepimizin çocukluğumuzdan beri bildiği bir proje var ki bin dokuz yüz seksen dokuz yılında başlıyor arkadaşlar. Projenin adı GAP. Yani Güneydoğu Anadolu'yu Kalkındırma Projesi. Bu projede yedi artı iki il var. Yani toplam dokuz il var. yedi tanesi kendi coğrafi bölge sınırında ama iki tanesinin arkadaşlar ilçeleri bu tarafta olduğu için bu projede yer almaktadır. GAP'ta hangi iller vardır derseniz GAP'tan en çok etkilenen il arkadaşlar kesinlikle Şanlıurfa. Bunun dışında Adıyaman, Batman, Diyarbakır, Siirt, Mardin, Gaziantep bulunmakta. Ama dikkat edin, bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar zaten Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunan iller. Ancak Kilis'imiz ve Şırnak'ımız var. Kilis Merkez Akdeniz'dedir. Şırnak merkez ise arkadaşlar Doğu Anadolu'dadır. Ama ilçeleri bu tarafta olduğu için arkadaşlar bu proje kapsamında tutulur. Şöyle bir soru gelebilir. Ee, il merkezleri başka bölgede olmasına rağmen bu proje kapsamında bulunan illeri bize sorabilirler. O zaman aklımıza kim gelecek arkadaşlar? Şırnak ve Kilis gelecek. GAP'la birlikte Güneydoğu Anadolu bölgesinde neler değişti ya da değişecek derse arkadaşlar bize. Çocukluğumuzda aslında pamukta hep bir Adana'ya gittik değil mi arkadaşlar? Ancak son yıllarda Adana'ya gitmiyoruz. Güneydoğu Anadolu'ya, Şanlıurfa'ya gidiyoruz. E, Mısır da ekiyor artık. Tütün ekim sahasını da genişletti. Yani GAP'la birlikte arkadaşlar bazı ürünlerin ekim sahası genişledi. Ama beraberinde de bazı ürünlerin ekim sahası daraldı. Hangi ürünlerin ekim sahası genişledi derseniz sanayi ürünlerinin ekim sahası genişledi daha fazla para getirdiği için. Hangi ürünlerin ekim sahası daraldı derseniz kuru tarım ürünlerinin arkadaşlar ekim sahası daralmıştır. En çok genişleyen der, dedi, hatta sınav sorusu oldu arkadaşlar. Biz dedik ki pamuk ve mısır. En fazla genişleyen kimdir arkadaşlar? Pamuk ve mısır. GAP'la birlikte ekim sahası daralanlar derse ise arkadaşlar kırmızı mercimek, buğday, arpa gibi arkadaşlar e, ürünler aklınıza gelmesi gerekir. Güneydoğu Anadolu bölgesinin birinci olduğu, Türkiye'de birinci olduğu tarım ürünleri derseniz arkadaşlar kap aklınıza gelsin. Kırmızı mercimek, Antep fıstığı ve pamuk aklınıza gelmesi gerekir arkadaşlar. Kırmızı mercimek, Antep fıstığı ve pamuk aklınıza gelmesi gerekir. Güneydoğu Anadolu'nun tarımda bence çok önemli bir kısmı var arkadaşlar. Burası neresi? Şeker pancarı. Güneydoğu Anadolu yöresinde şeker pancarı tarımı yapılamaz. Neden yapılmaz derseniz de arkadaşlar aşırı sıcak ve kurak hava Güneydoğu Anadolu bölgesinde şeker pancarı tarımının önüne geçer. Bu yüzden de bu yörede arkadaşlar şeker fabrikası aramayın. Yani sana tutup Şanlıurfa şeker derse çok da güzel Şanlıurfa şey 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 şeker. Hayır demeyeceksin. Güneydoğu Anadolu'da şeker pancarı yetişmez. Dolayısıyla da şeker fabrikası yoktur arkadaşlar.
Geldik Güneydoğu Anadolu'nun madenlerine. Şimdi Güneydoğu Anadolu'da maden denilince kesinlikle ilk aklımıza gelmesi gereken maden arkadaşlar petroldür. Türkiye'de petrol ilk defa Raman Dağı'ndan çıkartılmıştır arkadaşlar. O yüzden Raman Dağı petrol dağı olarak bilinir. bin dokuz yüz kırk kırk beş yılları arasında arkadaşlar Raman Dağı'ndan ülkemizde ilk defa petrol çıkartılmıştır. Batman, Raman, Garzan. Bunun dışında Diyarbakır, Siirt, Kurtalan, Şırnak, Silopi arkadaşlar, Adıyaman, Kahta Türkiye'de petrolün çıktığı yerler olarak geçer. Bu bölgede özel bir yer var, Batman. Dikkat et ve bunu not haline getir. Batman'da petrol hem çıkar hem de petrokimya rafineri vardır. Türkiye'de petrolün hem çıkıp hem işletildiği tek yerdir arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Yine bir diğer madenimiz kaya gazı. Ee, kaya gazında kesinlikle arkadaşlar aslında petrol kuyularına gitmeniz gerekiyor. Yani Güneydoğu Anadolu'ya gitmeniz gerekiyor. Dikkat edin bak, hidrojen gazı derse Karadeniz'e gidersiniz. Kaya gazı derse Güneydoğu Anadolu'ya gidersiniz. Yine Diyarbakır, Silvan arkadaşlar kaya gazı sorularında gitmeniz gereken özel yerlerden birisi. Bu yörede bir başka aklımıza gelmesi gereken maden arkadaşlar doğalgaz. Şimdi doğalgazı biraz Marmara'da anlatmıştık, hatırlıyor musun? Çıkarılan, işletilen. İşletilen yerlere oha demiştik arkadaşlar. Çıkarılan yerlere ise biz haç demiştik. Orada neyi kullanmıştık? Hamitabat. Neyi kullanmıştık? Akçakoca. Neyi kullanmıştık? Çamurlu. O zaman Güneydoğu Anadolu'dayım. Doğalgaz derse nereye giderim arkadaşlar? Mardin Çamurlu'ya. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri Mardin Çamurlu'da arkadaşlar doğalgaz çıkartılmaktadır. Fosfat. Fosfat e, arkadaşlar gübre sektörünün önemli madenlerinden birisidir. Türkiye'de fosfat denince Mazı Dağı'na git. Fosfat dersen fosfat, fosfor Mazı Dağı'na gitmen gerekir. Mardin Mazı Dağı arkadaşlar fosfat da karşınıza çıkar. Ve yine iki bin on iki yılı lise K P S S sorusu olarak sorulmuştu arkadaşlar. Asfaltiti sormuştu. Petrolleşememiş kömür petrol artığı olarak geçer. Burada da direkt Şırnak'a gitmeniz gerekiyor. Silopi'ye gitmeniz gerekiyor. Ve çok önemli bir özelliği var Silopi'nin arkadaşlar. Asfaltit ile çalışan tek termik santral burada yer almaktadır. Asfaltit ile çalışan tek termik santralimiz burada yer almaktadır arkadaşlar. Evet, geldik şimdi Güneydoğu Anadolu'da turizm. Biz şu UNESCO'yu tekrar hatırlayalım mı? Haydi gel seninle tekrar hatırlayalım. Marmara'ya geri gidelim. Marmara bir dedik UNESCO'da arkadaşlar, İstanbul'un tarihi yerleri. İki dedik Edirne Selimiye Camii. Üç dedik Bursa Cumalıkızık Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu. Dört dedik arkadaşlar Çanakkale Truva. Beş dedik arkadaşlar İzmir Bergama. Altı dedik İzmir Efes. Yedi dedik Aydın Afrodizyas.
sekiz dedik arkadaşlar. Denizli, Pamukkale, Hierapolis, Antik Kenti karma dokuludur dedik. Akdeniz'de bir dokuzumuz vardı. Ksantos, Leton ve burada da arkadaşlar onla devam ediyoruz. Adıyaman, Nemrut Dağı Milli Parkı arkadaşlar. Türkiye'de güneşin en güzel doğup en güzel battığı yerlerden biri olarak kabul ediliyor. Komagene Krallığı'ndan kalma arkadaşlar. Kartalbaşları, kralbaşları ve gövdelerini görüyorsunuz. Adıyaman, Nemrut Dağı Milli Parkı on. on bir. Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri. O on iki ise arkadaşlar şu anki e, tarihe göre e, UNESCO'nun son eklendiği yer olarak geçiyor arkadaşlar. Şanlıurfa, Göbekli Tepe. Şöyle bir özelliği var Göbekli Tepe'nin. Dünyanın bilinen ilk dini yapılar topluluğu. Burada UNESCO'ya neleri ekledik arkadaşlar? UNESCO'ya Adıyaman Nemrut Dağı Milli Parkı'nı ekledik. Diyarbakır e, Kalesi ve Hevsel Bahçelerini ekledik. Şanlıurfa Göbekli Tepe'yi ekledik ve on ikide kaldık arkadaşlar, UNESCO'da kenara koyduk. Bu yörede ben size e, herhangi bir kayak merkezi ile ilgili bir bilgi veremeyeceğim. Çünkü Güneydoğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar kayak merkezi bulunmamaktadır. E, Şanlıurfa Karacadağ Kayak Merkezi vardır hocam deseniz bile arkadaşlar biz yine de sorularda Güneydoğu Anadolu'da kayak merkezini biraz es geçip gitmemiz gerekiyor. Şimdi Şanlıurfa iline gidelim. Şanlıurfa iline gittiğinizde Halilür Rahman Külliyesi karşınıza çıkar arkadaşlar. Burada da Balıklı Göl karşınıza çıkar ki bir dönemin yine sınav sorusuydu. Hangisi doğru yanlış il bazında eşleştirilmiştir diye. Adıyaman Balıklı Göl denilmiş ama Şanlıurfa Balıklı Göl olması gerekiyor arkadaşlar. Hazreti İbrahim'in ateşin balığa düş-, dönüşmesiyle ilgili bir dini hikayenin olduğu yer olarak kabul ediliyor. Balıklarının kutsal olduğunu kabul ettiğimiz yerdir. Yine Şanlıurfa'da arkadaşlar bir milli parkımız bulunmakta. Tek tek Dağları Milli Parkı. Hani şimdi ben burada bir şarkı söylemek isterdim ama tek tek ağardı bak saçlarım deyip hemen Şanlıurfa'ya bağlamak isterdim ama belki aklınızda böyle kalabilir arkadaşlar. Geldik Mardin'e. Mardin bir dönem yine K P S S sınav sorusuydu. Gündüz seyranlık, gece gerdanlık olarak soruldu arkadaşlar. Mardin Kalesi'nden görüntü durumudur. Gündüz seyranlık, gece gerdanlık. Yine Mardin denilince Mor Yakup Kilisesi ve Zeynel Abidin Camisi'ni de unutmamamız gerekir arkadaşlar. Ve geldik Batman'a. Batman'da nereye geldik arkadaşlar? Hasankeyf. Hasankeyf neden etkileniyor dedik arkadaşlar? Ilısu Barajı'ndan etkilenmektedir dedik. Bunu da dikkate alırsınız. Ve Diyarbakır. Diyarbakır Silvan'da arkadaşlar Malabadi Köprüsü ki bir dönemin tarih sorusu oldu aslında. Kime aittir dediler Mala-, Malabadi Köprüsü arkadaşlar? Artuklulara aittir diye de cevap verdi öğrencilerimiz. Ve geldik Siirt'e. Şu an UNESCO'nun geçici miras listesinde bulunan özel bir yer arkadaşlar. İsmail Fakirullah Türbesi ve ışık kırılma mekanizması arkadaşlar. İsmail Fa- Fakirullah ölünce öğrencisi İbrahim tarafından yaptırılmış ve demiş ki hocamın başucuna doğmayan güneşi neyleyeyim demiş ve yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde e, hocasının başucuna güneşi getirmiş arkadaşlar. İsmail Fakirullah Türbesi ve ışık kırılma mekanizması nerede yer alır arkadaşlar? Siirt'te.
Ve Gaziantep. Az önce bahsetmiştik size. Yine sular altında kalan bir yerde arkadaşlar. Birecik Barajı'ndan etkilenmişti. Nizip, Zeugma. Ancak buradaki malzemeler bir mozaik müzesine götürüldü. Zeugma Açık Hava Mozaik Müzesi'ne, yine Gaziantep'te Mozaik Müzesi'nde görebiliriz dedik. Bu arada arkadaşlar iki bin on beş yılında Gaziantep ilimiz gastronomi dalında arkadaşlar seçilmiştir. Buna da dikkat etmeniz gerekir. Arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'nun son kısmı sanayi. Güneydoğu Anadolu'da kesinlikle sanayide şu cümleyi kuruyoruz. Güneydoğu Anadolu'nun sanayisi çok fazla gelişmemiştir. Ancak Gaziantep ili burada sanayinin en fazla geliştiği yer olarak kabul edilir. Bir de Batman vardı, hatırlar mısın? Batman'da petrol hem çıkıyor hem işletiliyordu. Bu arada şunu yazmanı isterim. Batman hangi coğrafi bölge bölümündedir derse Dicle'dedir dersin. Batman nerededir? Dicle'dedir. Dicle bölümünün genel özelliği dedi. Kesinlikle petrolün çıkartıldığı tek bölge bölümüdür arkadaşlar. Buna dikkat edin. Çıkartılıp işletildiği tek yerdir. Mardin'de demiştik fosfat vardı. Dolayısıyla fosfat işletmesi bulunur. Si-, e, Silopi'de de arkadaşlar Şırnak Silopi'de de asfaltit ile çalışan tek termik santral bulunmaktadır. Arkadaşlar bir bölgenin daha sonuna geldik. Teşekkürler.